2025 Güney Kore yapımı Hayalet Tren. Birçoğunuzun Güney Kore korku filmlerine karşı ayrıca ilgi duyduğunuzu düşünüyorum. Uzak Doğu korku sineması her ne kadar eski performansını gösteremese de yine karşımıza arada eğlenceli filmler çıkmıyor değil. Bu film de onlardan bir tanesi. Hayalet Tren finalde bir bütün haline gelse de farklı farklı korku hikayelerinden oluşuyor. Uzun korku sahneleri beni filmin içerisine çekerken hikayenin klişe olması filme ekstra bir durum katmıyor. Hikayeler ilginç bir metroda geçiyor ve hepsi birbirinden eğlenceli. Daha doğrusu korkunç bir şekilde ilerliyor. Hikayenin bütününe bakacak olursak, korku hikayeleri üzerine bir YouTube kanalı olan genç bir kızın güzellik kanallarının daha fazla çıkmasıyla birlikte kendi kanalının popülerliği biraz düşüyor. Ve kanalının daha çok takipçi çekmesi açısından kolları sıvayarak bu ilginç ve korkunç metroya gelir. Burada metro şefiyle konuşarak onun kameralarda görmüş olduğu bazı korkunç görüntüleri dinleyerek kendi YouTube kanalına taşır. Kısa bir süre sonra bu korkunç ve gizemli metroda kendini ve arkadaşlarını da bulacaktır. Peki bu korkutucu metronun gizeminin altında neler yatmaktadır? Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatım videosunda yine görüşelim. Kendine iyi bak.
Should I tell you a funny story? Ah.